Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlerle iki alışverişimi paylaşacağım. Bakalım neler almışım, hadi birlikte görelim. İlk olarak bununla başlamak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben önceki videomda bunun orta boyunu almıştım. Bu arada bu büyük boy ama bundan daha büyüğü de var. E, orta boyunu almıştım ve demiştim ki büyüğüne ihtiyacım yok. Neden büyüğünü alayım? Tabii ki gittim onu da aldım. İşte böyle yapıyorum. Yani almam diyorum ama alıyorum. Maalesef şu büyük boyunu aldım. Bu şekilde. <laughs> Bunun da fiyatı altmış T L'ydi. Bunun fiyatı altmış T L'ydi. Yani bilmiyorum, çok büyük gerçekten. Nasıl kullanırım, ne amaçla kullanırım bilmiyorum. Belki işte ne bileyim kek, börek, poğaça bir şeyler yaparken kullanırım diye düşünüyorum. Yani hamur mayalayabilirim. O şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum. Şimdi aldığım tepsileri göstermek istiyorum size. Ben böyle çiçekli böcekli şeyleri sevmediğim için çok sade tepsiler aldım. Günlük rahatça kullanabileceğim şekilde aldım. Şöyle bir tanesi bu şekilde dümdüz, gri. Ya bu kaydırmaz e, büyük ihtimalle öyle düşünüyorum. Çünkü tırtıkları var üstünde. Bu arada bunun fiyatı yirmi T L'ydi. Hepsinin fiyatını yan tarafa ekleyeceğim. Hani yanlış söylediğim olabilir. Çünkü hepsi aklımda kalmıyor. Bir de bu var. Bunu da aldım. Bu da çok <laughs> sade, dümdüz. Ama boyutu bayağı büyük. Böyle bir tepsi. Ay şey yapayım. Fişlere bakarak söyleyeyim. Daha doğru olur. Daha deminki söylediğim tepsinin fiyatı on üç T L'ymiş. Bunun yirmi T L'ymiş. Karıştırmışım. Bir de şöyle büyük bir, ters tutuyormuşum, yatak tepsisi aldım. Bu açılabilen şu şekilde burada ayakları var. Fotoğrafını da göstereyim yakından. Böyle gözüküyor mu? Evet gözüküyor, tamam. Bunun fiyatı da doksan T L'ydi. Bunun e, ahşapı vardı. Bir de grisi vardı zannedersem. Ahşap olanı yüz elli T L'ydi. Grisi de yine doksan T L'ydi. Kesme tahtası almıştım normalde. İki tane büyüklü küçüklü ahşap aldım. Bir tane de böyle plastik almıştım. Ama bunlar yine böyle çok pratik olduğunu düşündüğüm için iki tane de bir bu rengi var. Bir de yine grisi var. İki tane de bunlardan aldım. Şu şekilde yani böyle eğilip bükülebiliyor. Bunun fiyatı da hemen bakıyorum. Fiyatı yirmi T L'ymiş. Evet, aldım. İkinci sürahime geçiyorum. Bunu günlük kullanmak için aldım. Çok pratik olacağını düşünüyorum. Zaten almayanınız yoktur diye de düşünüyorum. Çünkü çok fazla videolarda görüyorum. Bunun fiyatı da yirmi T L'ydi.
Ve ilk çıktığı zaman alsam mı almasam mı böyle çok kararsız kalmıştım. Çok beğenmiştim aslında ama e, ilk çıktığında kırk T L'ydi ve ben almadım. Şu bardak altlığı altı tane var içinde, gold renginde. Şu anda kırk sekiz T L'ye aldım. Şimdi aldığım bıçak setini göstermek istiyorum. Böyle üç tane e, bıçak var bu sette. Biz şu ortadakini evde de kullanıyoruz. Yani annem çok memnun. Ben de o yüzden almak istedim. O aldığı zaman tek satılıyormuş. E, bunun fiyatı da yetmiş beş T L'ydi. Daha ben hiç bir küçük bıçaklardan aldım. Daha hiç bıçak almadım böyle büyük. Birkaç tane daha yine bu boylardan almayı düşünüyorum. Çünkü ihtiyacım olacak. Şeyi de gösterebilirim. Şimdi geldik en çok sevdiğime, sevdiğim ürünlere. Çünkü ne alsam diye çok fazla düşündüm. Anneme sordum. İşte dedi ki buraları plastik olmasın, yanar. Ondan sonra eğer bu şu bu kısımları da böyle metal olursa aldığım tavalara, tencerelere uymuyormuş, çizilir dedi. Ve çok kararsız kaldım. En sonunda bunları buldum Ikea'dan. Bu üç tanesi altmış beş T L'ydi. Bir de bunun bu şekilde üçlü seti vardı. üç üç altı tane ediyor totalde. Kepçesi falan da var bunda. Bunun fiyatı da elli beş T L olması gerekiyor. Yine kontrol edip bakacağım. Yan tarafa koyacağım. Şöyle altı tane set oluşturdum. Yakından da göstereyim. Bir sonraki aldıklarım da patates ezici. Patates ezici otuz beş T L'ydi. Bu, bu kevgir de zannedersem elli T L'ydi. Şöyle bir set oluşturmuş oldum Ikea'dan. Bir de en son aldığımı da göstermek istiyorum. Bir de şöyle spatula aldım. Bu daha yatay olanı. Bu otuz beş T L'ydi bunun fiyatı. Şu üçlü setten de yine biz evde kullanıyoruz. Çok ucuz fiyatı ve bence kullanışlı olacağını düşünüyorum. Tabii bu saplarını yakmadığımız sürece. Bunun fiyatı da on beş T L'ydi. Gayet uygun. Maşası var. Bir tane daha maşa aldım ben ahşap şeklinde. Onu da göstermek istiyorum. Bir de şöyle bir maşa aldım. Ahşap şeklinde. Böyle. Bunun fiyatı da on üç T L'ydi. Bunu sunumluk olarak kullanmayı düşünüyorum. Yine Ikea'da böyle ahşap şeklinde e, kaseler var. Onlardan da almayı düşünüyorum. Tabii onların fiyatı biraz pahalı. Büyük mesela yüz doksan dokuz T L. Orta boyu da yüz yirmi dokuz T L'ydi. E, onları aldığım zaman bunu da kullanacağım ortaya sunumluk olarak. Bir de şöyle bir açacak aldım. Bunun siyahını alacaktım ama siyah kalmamıştı. Bunun fiyatı da altı yedi lira civarı bir şey olmalıydı. Gazoz açacağı, klasik zaten. Şimdi geldik en son ürünlerime. Şöyle bir sünger aldım, üçlü. Bu Ikea'nın zaten klasik süngerinden. Ya bilmeyeniniz yoktur. Bunun fiyatı da e, on iki miydi? Yok, on iki değildi. dokuz lira civarı bir şey olmalı. Bir de şöyle bir yine klasik çekecek aldım.
Fiyatını söyleyeyim. Çekeceğim fiyatı da dokuz T L'ymiş. Aldığım ürünler bence gayet uygun fiyatlı ürünler. Benim toplam iki alışverişim altı yüz elli T L tuttu. Yani uygun ürünler aldığımı düşünüyorum. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.